Haftalık Gazete'den merhaba. Sakaryaspor bu sezon 3. kongresinde yeni başkanı Enes Zengin'i dün resmen tescilledi. Tek adayla girdi. Enes Zengin güzel, şehrin ortalaması ya da şehrin tamamını kapsayan bir listeyle üyelerden, delegelerden geçer not olarak başkan aldı. 2025 yılı Sakaryaspor için çok da iyi geçmedi aslında. 3 kongre dedik. İkisi Muhammed Kıratlı ile oldu. Haziran'da başkanlığı aldı. Sonrasında bir ara kongre daha yapıldı. 6 hocayla çalışmış Sakaryaspor 2025 yılında. İnşallah Enes Zenginli dönemde şehir takımına sahip çıkar, SATSO takımına sahip çıkar, diğer kurumlar takımına sahip çıkar ve şu kara günleri, kara bulutların dağılacağı bir ikinci yarı izlettirirler bize diyoruz. Kar yağışıyla ya çok ilginç bir sevinç yaşıyoruz. Normalde kara kış deriz, yollarda kaldık da onu deriz bunu deriz ama bu sene gökten yağan bir damla yağmura ya da her kar damlasına şükrediyoruz. Çünkü Sapanca Gölü'nü düşünüyoruz artık. İçecek suyumuz bu kar yağışlarının ardından işte tepelerden süzülerek göle ulaşacak. Ya da daha fazla yağarsa ya da merkeze de inerse direkt göle inecek. Ama tabii bu arada SEDAŞ da bu karda kıyamette insanları soğukta bırakmasın, elektrikler olmayınca doğalgazlar da çalışmıyor sevgili SEDAŞ. Menenjitten bir evladımızı kaybettik Akyazı'da. Allah rahmet eylesin, ailesine sabırlar dilerim. Vefat ettikten sonra bir durum yayıldı. Yani İl Sağlık Müdürlüğü temaslılara antibiyotik ya da diğer tedavileri hızlıca yapıp davet de etti. Ama menenjit aşısı olsun mu olmasın mı tartışması yayılırken işi uzmanına sorduk. Uzmanlar menenjit aşısının o hücreyle ilgili bazen harekete geçirebileceği, yani öyle kafamıza göre de yaptırabileceğimiz bir aşı değilmiş. Yani çok uzmanı değilim meselenin ama uzmanların söylediği devlette karşılamıyormuş zaten, Avrupa'nın birçok yerinde olduğu gibi bizde de menenjit aşısını karşılamıyor. Ama kafamıza göre de gidip menenjit aşısı olamıyormuşuz. Bunu da öğrenmiş olduk. Geçen hafta yine Haberlisin ekibi, editörler iyi çalışmışlardı. Bizim meslek arkadaşlarım, mesai arkadaşlarım müvekkil avukatını şikayet etti. Gerekçesine avukat işte 75 bin dolar almış, avukatlık ücreti almış, annesini Türkiye'ye getirmek istemiş. Avukat bu durumu inanılmaz güzel kullanmış, duyguları sömürmüş, sahte mahkeme kararları falanla oyalamış, oyalamış. Sonrasında müvekkil anne gelmiş, yurt dışına sınır dışı edilmiş vesaire vesaire. Avukat müvekkili tarafından hem Cumhuriyet Savcılığına şikayet edildi hem de Sakarya Barosu'na. Haberlisin artık yeni yılla birlikte resmi ilan da alabilen bir gazete durumuna geldi. Burada genç ekibimin, ya mesai arkadaşlarımın, 20 civarındaki o mesai arkadaşlarımın, ilçelerdeki temsilcilerimin çok ciddi gayreti var. Yeni yılda çok daha farklı formatlarla canlı yayınlar ya da konuklu programlar ve aynı zamanda da daha hızlı, daha geniş, daha çok, daha çok, hep daha çok haber vermeye devam edeceğiz sizlere. Bizimle kalın.